Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir F C Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi e, oyuna şey geldi. Hmm, ŞAMPİYONLAR Ligi etkinliği geldi. Onunla ilgili paketler açacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yeni paketler gelmiş. E, burada şansımızı deneyeceğiz. Önce üç binlik paketten başlayayım. yüz bir yüzlü garanti veriyor. Evet. İki tane bronz verdi. İyi bir şey çıkacak, çıkmayacak sanırım. Umudumuz yüz yediden yana. Evet, yola gittik. Yunanistan, Santrfor, Benfica, Pavlidis kaç gen ama? Pavlidis yüz iki gen. Güzel, yüz iki genle başladık. Güzel, yüz iki genle başladık. Bir tane iki bin beş yüzlük açacağım. Yola gideceğiz mi bakalım. Şuraya hızlıca geçeyim. Bakalım yola gideceğiz mi arkadaşlar? Evet, yola gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi Hollanda. Sol bek. P S V. Sen kaç gensin? yüz gen. İyi, fena değil. Fena değil arkadaşlar. Başka hangisi var? Bir tane daha iki bin beş yüzden açayım arkadaşlar. yetmiş dört. iki bronz verdi. üç gümüş verdi. Bakalım. Yola gidecek miyiz? Yine gidiyoruz yola. Çok güzel. İsveç. Sol bek. Lille. Gudmundsson. Bu da yüz gen arkadaşlar. Tamam. Güzel. Şimdi sizlerle e, iki tane bu paketten açacağım. Hadi bakalım. Temennimiz yüz yedi gen. Evet. Şuraya hızlıca geçeyim. Güzel. Evet. Bakalım kim verecek? Belçika. Sol kanat. Arsenal'da sol kanat kim var? Martinelli mi? Trossard. yüz üç genle başladık. Güzel. yüz iki gen vermedi hiç olmazsa. Evet. on üç tane. Evet. Kötü bir şey geleceği belli oldu arkadaşlar. Bakalım kim verecek? Çek Cumhuriyeti Santrfor.
Patrick Schick'i verdi. Kötü arkadaşlar. Hani umduğum gibi paket açılımı olmadı. Bundan hangisini verecek? Burada açabileceğim bir şey var mı? Ona bakıyorum. Acaba normal e, F C Point'le açsam daha güzel bir şey verir mi? Deneyelim arkadaşlar. Denemekten zarar gelmez. Bakalım Vitinha'yı falan verirse mükemmel olur. İtalyan stoper. Inter'de İtalyan stoper yüz dört. yüz dört verdi arkadaşlar. Şimdi ben bir kuşkulandım. Şimdi bundan da aynısını açsam güzel bir şey verir mi acaba? Şimdi F C Point'le açtım, yüz dört gen verdi. Şimdi bir de burada deneyelim. Güzel bir şey verecek mi acaba? Evet. Fransız. Stoper. Sevilla. Bade'yi verdi. Bilmiyorum arkadaşlar, size kalmış. Yani. Burada hangisi var? Kane, Dumfries. Bunlar verecek mi zaten arkadaşlar? Şimdi şöyle yapayım. Takasta oyuncum varsa Barcelona buna satılmayacak. Bunları vereyim. dört bin, altı bin. dört bin, dört bin verirse dört bin dört yüz on bin oldu arkadaşlar. Gidelim bir tane de ee, uzatmalar açayım. Ve videomuzun sonuna gelelim. Bugün çok kötü çıkmıştı. Bugün bakalım bakalım, bakalım ne şey çıkacak. İyi bir şey çıkacak mı? Evet arkadaşlar. Önce şansımızı şurada kıralım. Perte'yi alalım. Ve haydi. Haydi. Yüzgen alalım arkadaşlar. O hiç olmazsa satılabilir. kırk beş bin. beş milyon. Güzel. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni gelen şampiyonluk